Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Bana bir yandan çarklı kahve yapar mısınız?
Yaparız birader ya. Sen o yandan çaklı kahve içebilecek mi bakalım?
Evet.
Biraz acı olur ama bozmasın seni.
Hayır, bozmaz beni.
Nereden geldin?
Üstüne bir de kıtlamalı şekerli çay mı istersin?
Evet.
Tamam aga. Sen hangi memlekettensin bakalım?
Antalya'dan.
Oo, Korkuteli'nden misin sen? Neredensin?
Ben
Ulan Kaz Dağları'nı bırakıp ne zaman Antalya'ya gittin ha?
İşte ben de öyle yaparım.
Vay Atatürk'ün çocuğu vay.
Uçak da benim en pahalısı.
Vay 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 vay. Peki birader. Peki birader. Tamam, anlaştık. Getiriyorum hemen kahveni. Sen rahat ol. Öyle elini beline falan koyma. Korkarım ben abi. Tabancan falan da mı var yoksa senin?
Yok yok yok.
Aa, tamam oldu. Oh, rahatladım ya. Aman Allah'ım. Bu ne ya? Bu ne facia? Lan bizim kızımız vardı. Gitti. Bu kim ya? Sen kimsin birader? Bu Nisan bir şakası mı? Allah seni kahretsin. <laughs>